Selamlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz. Bugün sizlerle birlikte dolu dolu bir vlog çekeceğiz. İnşallah öyle bir hayalim var. Aslında bugün iki adet vlog çekeceğim. Çünkü eşim bu hafta full gündüzdeydi. Evimizde hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı dediğimde genel malzemelerimiz oluyor. Ama biliyorsunuz günlük yiyeceğimiz kahvaltılık türü olsun, işte süt olsun, yumurta olsun, bunlar haftalık alışverişlerimizde var ve biz bu hafta onu yapamadık. Pazar alışverişine gideceğiz demiştim ya, kaç video öncesinde, ona bile gidemedik. Yani sebze deseniz kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Biz de dedik ki Gross Market'e gidelim. Orada fiyatlar daha da uygun oluyor. Hem de siz çok sevdiniz. Bir video yayınladım geçenlerde, bayağı güzel izlendi yani, bayağı sevildi. Ben de dedim ki Gross Market ayrı, bunu ayrı yapalım. Böyle bir video olacak. Bugün de neler yapacağız sizinle bu videoda. BİM'e A yüz bire gideriz büyük ihtimalle. Biraz oralardan da alışveriş yaparız. Sonrasında akşam eşimin iş arkadaşlarının eşleriyle birlikte büyük bir yemek organizasyonu düzenlendi. Oraya gideceğiz. Tabii orada çeker miyim bilmiyorum artık. Çekebildiğim kadarıyla bir vlog olacak. Böyle şimdi çıkalım bakalım neler yapacağız, birlikte gezelim. Bir de şu an benim kuaföre <laughs> gitmem gerekiyor. Orada eşim pazar alışverişini yapar. Yetişirsem sizin için pazarı çekerim. Yetişemezsem artık bakarız. O zaman görüşürüz. Az önce kuaföre gittim. Evet, sizin için orada çektim benim de. Şeyin önüne oturmuşlar. Orada dışarıya sandalye masa koymuşlar. Kediler hepsi güneşe yatmış, bir de yastık. Bir serilmişler. Bizden güzel uyuyorlar arkadaşlar. Şimdi de pazara gidiyoruz. Normalde Memduh gidecekti, alacaktı. Ee, ben kuaföre gidecektim. Sonra karar değiştirdik. Zaten işim kısa sürüyor. Zaten işlemim kısa sürecekti. O yüzden de bekledi. Şimdi birlikte pazara gideceğiz. Biz pazarı çok seviyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum siz seviyor musunuz ama değil mi?
Ben sevmiyorum hayatım.
Memduh.
Para, para gidiyor.
Seviyorsun.
<laughs>
Hayır, numara yapma. <laughs> Genelde her pazar olduğunda Memduh bir der yani gidelim mi diye. Genelde geç kalıyoruz ama bugün gidiyoruz. Yetiştik. Bakalım sizin için de çekebildiğim kadar çekerim. Çok fazla büyük değil ama buradaki pazar. Şu bize yeter. <laughs> Turhan'a.
Yeşilyurt'tan da güzel yani. İlk geldiğimiz yerde.
Yani bir <laughs> önceki oturduğumuz yerdeki pazar o kadar küçüktü ki bir giriyordu, bitiyordu değil mi?
Sen de. İlçe çok küçük hayatım.
<laughs> Şimdi bizim bir de bir huyumuz var arkadaşlar. Pazara gittiğimiz zaman pazarın başından başlıyoruz. Sonuna kadar yürüyoruz. Sonra dönüşte ala ala geliyoruz ama genelde fiyatları unutuyoruz. Normalde unutmam ama demek ki geziyoruz ya ondan herhalde.
Ben unutmuyorum hayatım.
Unutuyoruz, bazen pahalılarını alıyoruz hayatım. Sonra diyoruz ay burada buydu değil mi, unuttuk diyoruz.
Hayır, o güzeldi. Güzel malları güzeldi, o yüzden ondan alıyoruz.
Bilmiyorum ama bazen öyle yapıyoruz yani bence.
Ben unutmuyorum hayatım. Para benden çıkıyor yani.
Kıvırma şimdi. <laughs> Öyle arkadaşlar işte. Eşimle bu hafta hiç hiç yan yana gelemedik resmen. O kadar yoğun çalıştı ki yüzünü göremedim. Özlemişim. Tontiş.
Ben de
Öyle bugün de biraz vakit geçirelim. Yarın da vakit geçireceğiz. Bir de size sürprizimiz olacak. Bir yere gideceğiz ama inşallah gidersek o zaman söylerim. Nazar değiyor. <laughs> Neyse pazarda görüşürüz.
Sen yer mi
İyisiniz, iyisiniz.
İyi ablacığım.
açtın?
Ben kaç haftadır geliyorum böyle.
Ya çok iyi yapmışsın.
Aynen, inşallah kışa kadar bir yerde ayarlarsam. İşlerim iyi giderse kışın da bir yer açayım diyorum.
He. İnşallah yaparsın sen ya.
Yani yaparım yaparım evet. Evet.
Evet arkadaşlar, geçenlerde baharat almıştım size.
Şey de var.
Dedim beni de hatırlıyor musunuz?
Domates kurusu.
Biber, domates kurusu.
Gross Market'teydik. Dedim ki ben dedim Urfa'dan sipariş verdim geliyor dedim.
Hı hı.
He.
O ablamız pazarda yer açmış.
Aynen aynen.
Turhallıları bekleriz. Neresi burası kız? Tam.
Cumartesi pazarı.
Aynen eski ticaretin orada hemen.
Aynen.
İyi, nar ekşisi falan da var.
Evet.
Güzel her şeyi koymuş. Erişte bile getirmiş. Bizim erişte böyle olmuyor ama sizinki şey mi, kızarmış mı? Güzel her şey var vallahi.
Evet.
Bir de pul biberle isotun çok güzel ya. Ben çok memnun kaldım.
Çok güzel. Evet yani evet.
Kullanıyorum.
Aynen.
Pazar alışverişimizi yaptık ama bugün pazarda öyle bir kalabalık vardı ki resmen <laughs> Memduh'la koştur koştur yaptık yani. Bayağı da bir şeyler aldık. Resmen hiçbir şey kalmamış hayatım evimizde maalesef ki.
Kalmamış.
Aynen. Ee, bir de orada baharatçı bir ablayı gösterdim. Ablayı göstermedim. Gerçi tezgahını gösterdim. O da yeni yeni böyle pazarda falan satmaya başlamış. Çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Turhal'daysanız almak isterseniz gidip alabilirsiniz. Öyle yani sizin için de birazcık çektim ama çekemedim herhalde fazla. Neyse artık. Şimdi de annemlere gidiyoruz. Ya şu an var ya gülmekten resmen öldük Memduh'la. Bizim nargile abimdeydi. Abim nargileyi yakmış arkadaşlar. Bize de video atmış. Keyifli keyifli içiyor. Aslında Memduh işe gidecek, fazla vakti yok ama gideceğiz yani. Şuna bakar mısınız? Bir nargile içişi var. Kelebek görse ömrü uzar. <laughs> Biz de şimdi onlara gidiyoruz, annemlere. Hem de geçenlerde bir sürü mesaj aldım. Anneni niye çekmiyorsun artık, onu da çek falan diyorsunuz. Birazcık havalar güzelleşse bir şeyler yaptıkça çekeceğim. Şimdi evdeyiz. Ev hali oluyor illaki. Çekemiyorum. Neyse şimdi gidelim. Bakalım neler yapıyorlar. Baskın yapalım hayatım, değil mi?
Baskın yapacağız tabii bir tane ama el koysak benden habersiz.
<laughs> Baskın. Memduh diyor nargile içmeden gitmem. <laughs> Neyse oradan da markete gideceğiz. Artık orayı çekmem. Bir A yüz bir çekerim. Arabadan iner inmez annemlerde kedi karşıladı arkadaşlar bizi. Bakar mısınız? Miau, ne oldu? Babamın kedisi. Size soracağız. Size bir video attık. Anında buraya uçtuk anne. <laughs> Hello. Heh.
Bir tane poşet getir.
Abi sana yazıklar olsun. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs>
Bu kadar hızlı beklemiyordum seni.
Hemen geldik. <laughs> Duramadık. Ezan okunuyordur. Birazdan devam edelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Büşra burayı resmen yukarıya çıktık. Annemgilin ikinci kat. Burası daha bir düzen değil. Yani normal her şey yapılı ama.
Şanssız.
Aynen eşyasız. Büşra da buraya getir koymuş bütün aldıklarını. Bayağı bir şeyler.
Çeyiz odası yapacağım burayı. Bütün köşeyi dolapça.
He, bütün komple çeyiz odası, çeyiz kutuları. Yavaş yavaş indirimde buldukça aldığımız şeyler yani bunlar.
Ee, geçenlerde de aa Karaca'nın şeyi de mi geldi? Ay bunları göstermeyeyim ama ben bakayım. <laughs> Bunun videosu gelecek arkadaşlar. Geçenlerde bir mesaj atmış. Hayırdır Büşra evleniyor mu? Niye bu kadar çeyiz alışverişi diye. Fiyatlar o kadar çok artıyor ki biz de böyle hani Büşra zaten şu an üniversite öğrencisi. Hani elinde oldukça böyle bir şeyler almaya çalışıyor. Böyle beğendiği şeyleri. Zaten bunları hemen almadı. Bayağıdır biriktiriyoruz yani. Alıp alıp kenara koyuyoruz.
Yavaş yavaş.
Bayağı indirime giriyor. Mesela şu Karaca'nın ikili tavası. Normalde Karaca'yı ben sevmedim ama bu tava bence güzel. Hoşuma gitti. Değil mi? Aynen. Şey granit kaplama zaten. Şu an üç yüz T L. Biz aldığımızda yüz seksen yedi liraya düşmüştü. Arada ne kadar büyük bir fark var. Biz de indirimde buldukça böyle yakalıyoruz, alıyoruz yani. Bunları da video gelecek. Beklemede kalın. Yunus Bey, bu nasıl bir keyif? Bu nasıl bir hayat?
Nerede bulamıyorum.
<laughs> Kötü bir örnek oluyoruz ama arkadaşlar her zaman yapmıyoruz.
Bu ışıltı, bu ışıltılı hayatı ben seçmedim Yeliz.
Değil mi? Şu an sanki şimdi kendini şeyde hisset abi.
Allah vergisi. Allah vergisi yapacak bir şey yok.
Havuz kenarında, denize karşı ya da.
He?
<laughs> Çok güzel.
Suriyeliler gibi.
<laughs> Aynen, Suriyeliler öyle yapıyor.
Yok. Biz de çeşmeye karşı içiyoruz.
Ha, çeşme. <laughs> Evin çeşmesi arkadaşlar, yanlış olmasın. <laughs> Afiyet olsun. Ay bir de bacağını uzatmış. <laughs> Bayağıdır yapmıyorduk, iyi yapmışsın.
Ne yapalım?
Sen attın videoyu, Memduh hemen yolu çevirdi. Ben onu bir yudum içmeden gitmem diye. <laughs> Döndük. <laughs>
<laughs> Uhrevi bir ortam. Melek.
Gizoş, ne haber fıstık?
Ay gözüme güneş geldi.
Güneş vurdu. <laughs> Öyle bir de annemleri uğrayalım dedik.
Akşam güneş güzele vurur.
Saatimiz dörde geliyor. Bir iki saatimiz var.
Güzel hoş.
Geliyor musunuz? Gross Market'e gidiyoruz.
Şey, güneş.
Alışveriş yapacağız. İsterseniz, gezmek isterseniz sizleri de götürelim.
Biraz içmeyeceğim.
Gross Market nereye yapıyor? Ben orayı bilmiyorum.
Gross Market. Zileon'da I S O.
İso.
Abi ya.
Tokat yolunda.
Reklam yapıyoruz evet.
Hayır, Zileon'a mı gidiyor ta?
<laughs> Yok, Tokat yolunda.
Ha.
İso'ya ha.
He.
İso değil kız o ne?
İ S O'ya gidiyoruz. Gidiyor musunuz?
Ha, neydi ki ne yapar ki bilmiyorum.
He, can istiyorsa gidelim.
Çocuk ateş yaktı ya yukarıya.
Kim?
Burnundan
Yakup.
Yakup.
Aa, hiç haberim yok.
Haberin yok mu senin?
Ha, bu da köfte möfte ondan mı diyoruz herkes? Ama ben yemeğe gideceğim bugün.
He.
Ben? Yedi soğan geçsene aşağıdan.
Evet. Tamam. Biz gelene kadar mangalları hazırlamışlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi kış olduğu için burası biraz dağınık ama olsun.
Başım çok ağrıyor ya.
Hava bugün biraz daha güzel.
Yeliz.
Teşekkür ederiz.
Ben pazardan değil ya.
<laughs> Biz markete gittik geldik ama onu şimdi bu videoda göstermeyeceğim. Böyle sucuk aldık. Bir de onu da pişirelim istedik. Hazırlamışlar artık. Bir de acelemiz var. Bir Kedilerden yana başımıza gelmeye <laughs> Bu kedi inanılmaz seviyor.
Ayşe Güner'e baksana.
Her yer kedi ya.
Nerede duruyor bak.
Anneciğim ellerine sağlık. Görüşürüz bebeğim. El salla. <laughs> Takipçilerime. Hadi. Gizem bu sefer sen cam kuşu olmuşsun.
Hoş.
Hoşçakalın.
Oo, baharatlı.
<laughs> Hayatım böyle şey misafir falan geliyor ya. Değişik değişik önüne koymak için.
Hı hı.
Bundan alacağım mı?
Yok almayacağım yani.
Ya alacağım dedim. İyi, vazgeçmiş. Ekşi kremalı soğanlı çeşniliymiş. Hiçbir şey kalmamış ki zaten.
Şu an en sağlıklı tuz var ya, bunlar biliyor musun?
Hangisi?
Evet.
Benim de bak böyle kuru şeyler de gelmiş, meyveler. Şu Hindistan cevizi de güzel olurmuş biliyor musun? Evet, bana en çok sorulan şey jelatin maske yaptığım ürün. <laughs> Bime gelmiş. Gelip alabilirsiniz. Beş buçuk liraymış iki tanesi. Siyah noktalar için jelatin maskesi yapmıştım. Video yapmıştım, çekmiştim. Bayağı soran oldu bulamadık diye. Bim tedarik etmiş. Bizler için. Şu parfüm mü? Ay ojelere bak. Keşke sürsem de alsam şöyle renk renk. Benim şu tırnaklar oje olur mu arkadaşlar? <laughs> Asla. Böyle bir de kil maskesi gelmiş benim de buraya. yirmi T L'ymiş. yirmi lira. Bak tencere ama küçücük. Ben burada bulmuştum ya, o çok güzeldi. Bunun bayağı büyüğüydü. elli liraydı, almadım. Pişman oldum.
Şimdi kokuyor.
Bu çok küçük. Bu ne ki? Sosluk gibi. yetmiş lira.
Makarnalara deli bir fiyat artışı olacak.
Hayır, üç lira şu an. Düşüş var hatta.
Nasıl düşüyor?
Bir de şöyle bardaklar var. Çok güzel ya. on iki buçuk lira, on lira. Çok güzel.
Onlarda bir artış olacak o yüzden.
Geçenki aldığımızdan da var burada. elli lira.
Onlar ne kadar?
Bu da çok güzel arkadaşlar.
Onlar ne kadar olmuş baksana.
Sonunda evimize gelebildik. Hemen şimdi size pazardan aldıklarımı hızlı hızlı göstereyim. Bu hafta pazar biraz çok ucuzdu, biraz da çok pahalıydı arkadaşlar. Garip bir denge vardı. Şöyle en baştan başlayalım. Şöyle portakal aldık. Kilosu beş liraydı bunun. Sonra soğan aldık. Soğan pazarın bir tarafında dört lira beş lirayken bir tarafında bir T L'ydi. Şöyle bayağı bir aldık. Hatta dört tane annemlere de aldık. Birkaç tane bize, onları da bıraktık. Artık bol bol salatasını <laughs> yapar yeriz. Şöyle marul altı liraydı burada. Ee, sonra şöyle bir mantar aldık ama onu göstermek istiyorum ya. Çok güzel mantar. Bunun kilosu yirmi dört liraydı. Boy boy vardı. Hangisini isterseniz de biz fırında çok sevdiğimiz için bunu tercih ettik. Belki akşama yaparım, güzel olur. Sonrasında burada neyimiz var? Burada yine turplarımız var gördüğünüz gibi ve içinde tatlı tarhana var. Onu hemen göstereyim size. Evet, şu şekilde göstermem gerekirse bizim bu Tokat yöresinin tarhanası. Eşim de çok sevdi. Geçenlerde de aldık. Zaten pekmez de yapılıyor diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. E, o yüzden yarım kilo da bundan aldık. Çok güzel. on beş lira mı? Öyle bir şey verdik ya. Yanlış hatırlamıyorsam eğer, ya da on lira öyle bir şeydi. Güzel, yarım kiloydu. Sonra şöyle çeri domatesi aldık. Domates güzeldi bayağı. <laughs> Ama tam çeri de değil, böyle biraz da büyük yani. Küçük küçük de değil ama Güzeldi. Sonra normal domates aldık. Bu da bayağı suluydu. Güzel. Onu da beğendik. Adam kesti gösterdi orada bize. Havuç aldık. Havuç da iki buçuk liraydı. Bazı yerlerde beş liraydı. Ben uygun fiyatlısını seçtim. Çünkü zaten haftalık alıyoruz ve tüketiyoruz. Limon aldık. Limon iki liraya düşmüştü. O da çok uygundu. Sonrasında şöyle birazcık ayva aldık. Bu aralar ayvayı böyle limon sıkıp tuzlayıp yemeyi çok seviyoruz. Güzel oluyor. Ayva aldık. Patates aldık. Bir de böyle elma aldık. Elmalarımız da çok güzel. Çok beğenerek aldım yani. Şöyle dört adet elmamız var. Bir de böyle dolma yapmak için kelem aldım. Geçenlerde resmen içim böyle dolmadan istedi ya. O kadar özlemişim ki bu sene de hiç yemedik. Görür görmez de alalım dedik yani. E, pazar alışverişimiz bu kadardı. Böyle gördüğünüz gibi size fiyatlarını da söylemeye çalıştım. Ben hemen şimdi hızlıca hazırlanmaya gidiyorum. Sonra tekrardan görüşürüz. Hemen hızlıca hazırlandım. Normalde fazla bu aralar kombin göstermeyi sevmiyorum ama yani böyle bir şeyler yaptım arkadaşlar. Aslında geçen de giymiştim bu tarz. Bu da sefer altına tam beyaz giydim. Geçenlerde krem giymiştim. Ve eşim de aslında dedi ki siyahlı yapsan daha güzel olur dedi. Akşam yemeği olduğu için daha uygun olur dedi. Ama niyeyse ben böyle kafamda kurduğum için giymek istedim de bu ara bayağı zayıflamışım Memduh. Bakar mısın? Kürkümü mü giyeyim hayatım? <laughs> O zaman biraz şıklaştıralım akşam yemeğini. Montumu da getirmiş. Tamam, ben geri teşekkür ederim tatlım. Böyle arkadaşlar. E şimdi gideceğim. Orada çekemem herhalde büyük ihtimalle. <laughs> Annemlerle de biraz yemek yedik Allah'tan, yoksa inanılmaz acıkmıştık. Memduh yemek alacaktı. Böyle size çıkmadan önce kombinimi göstermek istedim. O zaman gidelim.
Hadi hadi gel gel yavrum, seni sarayım koyun. Şu gençlikte yavrum neler gelir benim başıma. Yavaş şey
Evet, biz eğlencemizi yaptık çok güzel bir şekilde. Şimdi de arkadaşlarımızla eve geldik. Bugün birlikte vakit geçireceğiz. Sabaha kadar sohbet muhabbet edeceğiz. Böyle çaylarımızı da hazırladık. Tatlarımızı hazırladık güzelce.